Arkadaşlar Betta Studio'dan hepinize merhaba. Yaklaşık bir hafta geçti kurulum üzerinden. Bu bir hafta içerisinde neler oldu? Şöyle size göstereyim tank üzerinden. Şöyle Madagaskar'ımız üzerinden çiçek açacak. Şöyle su üstüne çıkarmaya başladı. Buradan filizlenip şöyle göstereyim. Çiçek açacak kısmetse. Buradan tohumlarını da salıyor. Şöyle gördüğünüz gibi yapraklar bayağı uzamaya başladı. Şurada urbekuslar var. O başladı açmaya. Dediğim şekilde kriptokonlardaki dökülmeler başladı. Eski yapraklar şöyle görüyorsunuz zaten. Eski yapraklar gidiyor. Üzerine yeni yapraklar başladı çıkmaya. Aradan da şurada filizleri görebilirsiniz, yeni yaprakları. Yani eski M R's'teki yapraklarını şu an döküyor bitkiler. Şuradan da bariz belli olur. Ve aradan şöyle yeni yapraklarımız çıkmaya başladı. Şuradan da Echinodorus'larda da görebilirsiniz. Yeni yapraklar çıkıyor güzel bir şekilde. Karbondioksit sistemimizi biraz önce bağladık. Onu da size detaylı göstereceğim nasıl olduğunu bu videonun içerisinde. Kurulumunu yaptık. Şuradan da görebilirsiniz Echinodorus'un aradan yeni çıkarttıkları yaprakları. Şu an gelişim güzel gidiyor. Bir iki tane ufak vatos ekledik içerisine. Kütüğümüz üzerinde mantarlaşmalar olmaya başladı. Ne kadar suda da beklesek doğal bir ürün olduğu için otomatikman yine suya adapte olana kadar tekrardan böyle ara ara yapacak. Bu çapılandıralarımız yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Filizler çıkmaya başladı üzerlerinde. Şu an için her şey güzel gidiyor. Beklediğimiz şekilde gidiyor. Şuradan da göstereyim. Echinodoruslarımız mini olanlar yeni yapraklarını çıkartıyorlar. Kıpkırmızı bir şekilde. Şurada yine bir türümüz daha var. Bu da kendi yapraklarını döküyor. Eski yapraklarını. Bu yeni suyumuza göre adapte olacak yapraklarını çıkartıyorlar. Bu da bitkilerde olan bir durum. Normal yani. Şu an için her şey güzel gidiyor. Tankımız da güzel, keyifli. Su değerlerimiz güzel. Bakalım ilerleyen zamanlarda da şu an karbondioksiti ekledik. Birkaç gün sonra da karbondioksitten sonraki gelişimi de size göstereyim. Şu an için her şey güzel gidiyor. Arkadaşlar şimdi bu hafta karbondioksiti bağladık. Şu şekilde Aquapro'nun yeni difüzörü var. Telefon kontrollü. Onu sisteme bağladım. Bir yedek tüpümüz vardı yeni. Bu şekilde ayar yaptım. Şurada Bluetooth bağlantı noktası. Bu da Chiros'un uygulaması üzerinden çalışıyor. Bununla ilgili bir detaylı video da çektik. Oradan da yine izleyebilirsiniz. Hemen size nasıl kullanacağını göstereyim. Şöyle telefonla uygulamayı indirdikten sonra şurada device seçeneği var. Ona bir defa basıyorsunuz. Yukarıda artı kısmı var. Arama kısmı. Buradan bastığınızda zaten direktman aramaya başlıyor. Şu an gördüğünüz gibi çıktı karbondioksit. Tamam dedim.
Confirm dedim. Bana diyor bu tankları mı eklemek istiyorsun yoksa yeni bir tank mı diyor. Evet, yeni tank. Tankın ismi ne diyor? yüz elli santim koca olan yapacağım ben. Okey dedim. Next diyorum. Detaylarını soruyor bana. Bitkileri soruyor. Geçiyorum. Bunları daha sonradan da ayarlayabilirim. Gübrelerini vesaire soruyor. Ölçülerini sordu. Bunu hemen şuradan ölçülerine girelim. Ölçülere girdim. Bitki tankı diyelim buradan. Save dedim. Complete dedim. Şu an yeni tankı burada açılışını yaptım. Evet, şu an ayarladı. Şu an alttaki kısım bizim ayar kısmı. Şuradan cihaza bağladım. Şimdi burada yazıyor. İsterseniz otuz dakika çalıştırabilirsiniz. Bastığım zaman direktman buradan bağlantısını yapar. Burada mesela update gelmiş, güncelleme. Update diyelim. Şu an güncellemesini yapıyor. Karbondioksit cihazının otomatiğini. Yani yeni güncelleme geldiği zaman cihazdan da buradan da görebiliyorsunuz güncellemeleri. Şu an hızlı bir şekilde yaptı. Tamam dedim. Şu alttaki cihaz olan bizim şu anki bağlandığımız. Burada isterseniz otuz dakika içerisinde çalıştırabiliyorsunuz. Şu an bastığım zaman gördüğünüz şekilde direktman sistem başladı. Difüzör de açıkmış. Şunu kapatalım. Pardon, difüzör demişim ya. Şu şekilde az bir kısmını ayarlayalım. Şu an ışık irtibatı çok kurmadığım için dolabın içerisindeki aydınlatma üzerinden karbondioksiti çalıştırdım. Şu an deneme sürümünde olduğu için, daha doğrusu test sürümünde olduğu için şu an buradan çalıştırmasını yapıyor. Yani bunu da niçin yapıyor? Siz içeride kontrolü sağlamanız için. Şu şekilde de göstereyim ben size. Burada yeni nesil mantar difüzörlerden taktık. Çok güzel bir şekilde çıkış veriyor. Bunu da şu şekilde su üstü skym'ın olduğu kısma taktım ki buradan çıkan karbondioksiti içeride karıştırsın diye. Şu şekilde bağlantısını yaptık. Şu an istediğimiz şekilde çalışıyor. Uygulamada bu şekilde. Tamamsa şuradan end diyorum. Olay bitiyor. Şimdi buradan tıkladığım zaman burada yine ayarlar var. İsterseniz bunu şuradan set password kısmından ayarda yapabiliyorsunuz tekrardan. Yani başkası bağlanıp Sisteminize dahil olmasın diye. Alt kısımdan tıkladığınız zaman size time on, time off diyor. Bu şekilde configure dediğim zaman şuradan girelim. İşte kaçta açılsın, kaçta kapansın diye. Bizim mesela şu an sabah dokuzda ışıklar yanıyor. Onun için ben bunu sekiz yapacağım açılışını. Tamam diyorum. Kapanışında akşam altı buçuk gibi kapanıyor. Onu da beş buçuk gibi şöyle ayarlayayım. Bu şekilde. Kullanımı da gayet kolay, basit. Şöyle size buradan gösteriyorum. Tamam dediğim zaman şu an sistemi açtı. Otomatik ben ayarladım şekilde. Zaten sesi de duymuşsunuzdur direktman. Altındaki regülatör, üzerindeki solenoid valve direktman çekiyor. Buradan da ayarladığım şekilde çalışıyor. İsterseniz bunu farklı ayarlarda buradan girebiliyorsunuz istediğiniz kadar. Ne kadar ne ayar yapmak istiyorsanız. Ama şu an için bana bu yeterli. Yarın öbür gün buraya bir tane pH kontroller vesaire koyarsam o zaman bu sistemi daha farklı da çalıştırabilirim. Ama şu an için bu sistemi bu şekilde çalıştıracağım. İçerideki bu bitkilerden dolayı, yaptığımız kurulumdan dolayı. İlerleyen zamanda da ona göre de uygulamasını yaparız tekrardan. Arkadaşlar karbondioksit bağladıktan sonra iki gün geçti. Şöyle size genel bir göstereyim tankı tekrardan gelişimini. Şöyle gördüğünüz gibi pamuklaşmalar devam ediyor. Daha yeni yeni ufak ufak canlılar girmeye başladık. Birkaç tane vatoz ekledik. Şimdi karbondioksiti vermeye başladıktan sonra şöyle size hemen göstereyim gelişimleri. Aradaki bitkiler hızlı bir şekilde patlamaya başladı. Kök kısımlarımız şöyle ekinoruslardan güzel bir şekilde artmaya başladı. Buradaki kriptokonların yaprakları, eski yapraklar erimeye başladı. Zaten bir önceki videoda söylemiştim, şu an yeni yapraklar çok güzel bir formda çıkmaya başladı. Buradakiler de yine aynı şekilde. Birazdan bir budama yapacağız. Eski yaprakları biraz alacağım üzerlerine.
Burada da kriptokon parvalarımız var. Onlar da yeni yapraklarını çıkarmaya başladılar. Daha ufak boyutlu yapraklar, eski büyük yapraklar dökülüyor. Şuradan yine Echinodoruslarımızı göstereyim, cüce olanlarını. Yani şu an karbondioksitle birlikte muazzam bir şekilde renkler gelişmeye başladı. Filizler artmaya başladı. Zaten Apogeneton Madagaskar'ı söylemiyorum bile. Arka tarafta Urbekuslar var. Yan tarafında birkaç tür daha var. Onlar da çok güzel bir şekilde gelişimle devam ediyor. Şu şekilde göstereyim size. Yaprak boyutları gayet güzel oldu. Dev sazlarımız da bayağı uzamaya başladı. Bu arka tarafa doğru gidiyor. Şöyle Apogeneton yukarıdan bir filiz attı. Onu daha önceden göstermiştim. Buraya kadar uzadı. Şu kısım. Bunda da yakında oradan çiçek açacak. Oradan da tohumlanması başlayacak. Şurada burada bu çepelandıralarımız var. Onlar da şu an güzel gidiyor. Ama eski yapraklarını dediğim şekilde dökecekler. Şu an yeni yeni yapraklar geliyor üzerlerine. Şu an için gelişim güzel. Ufak bir bakım yapacağız. Eski yaprakları budamaya niyetim var kısmetse. Çünkü yeni yeni yapraklar çıkıyor. Eski yaprakları biraz daha budayıp yeni yaprakların daha rahat çıkması için bir alan oluşturacağım. Şurada da göstereyim Apogenetonu yine. Aynı şekilde. Güzel bir şekilde gelişiyor. Şu an için her şey güzel arkadaşlar. Birazdan bir budama yapıp bir de bir su değişimi yapacağım. yüzde otuz kadar. Hadi başlayalım.
Şöyle göstereyim ben size. Bayağı bir sert budama yaptık. Kriptokonları komple eski yapraklarını aldık. Bunları da niçin yapıyoruz? Yeni yaprakların daha hızlı büyümesi için. Bak şuradan göstereyim size yeni filizleri. Eski filizler ne varsa çıktı. Burada Echinodoruslara da aynı şekilde bayağı bir giriştik. Zaten çıkan yaprakları da şöyle göstereyim size. Yani bayağı bir sert budama yaptık. Bu yaprakların su içerisinde erimesini beklemeden organik atık da olmaması için şöyle bayağı bir sert budama yaptık. Şu kısmı da aynı şekilde aldım. Yeni yapraklar daha iyi gelişsin, daha hızlı büyüsün diye bayağı bir yaptık. Şurada zaten arka taraftaki filizleri de görebilirsiniz. Şöyle odaklayabilirsem. Şu an için tank bayağı bir boşaldı ama sıkıntı yok. Kısmetse bir haftaya bayağı güzel yoğun yapraklarımız çıkacak. Şimdi şu tepede kalan yaprakların hepsini toplayacağız. Arkadan filtreyi devreye alacağız. Sonraki günde bir su değişimi daha yaparız. Arkadaşlar şöyle panda garnarufalar getirdik. Karşı mağazadan bizim bir on tane kadar içerisinde var. Şöyle göstereyim. İlk önce bir iki tane vatoz eklemiştik içeri. Biraz nerit eklemiştik. Şimdi de bunları eklemesini yapacağız birazdan. Hatta şimdi salayım. Şu an suya adapte oldukları için renkler biraz daha soluk. Ama birkaç güne çok güzel renklerde olacaklar. Şöyle eklemesini yaptık. Birkaç gün sonra da detaylı yine size gösteririm. Arkadaşlar beşinci günden merhaba. En son budadıktan sonra beş gün geçti aradan. Şöyle yine size genel bir göstereyim tankın durumunu. Şöyle filizler güzel bir şekilde çıkmaya başladı. Şuradaki aradan kırmızılar patladı, yukarı doğru çıkıyor. Şuradaki yaprakları görürsünüz zaten. Renkler değişmeye başladı. Dev sazlarımız bayağı güzel forma girdi. Karbondioksit güzel çalışıyor. Vatozlarımız burada. Panda garnarufalar içeri geziniyorlar. Şöyle kumun kök dağılımını göstereyim size. Gün geçtikçe daha da fazla kökler aşağı doğru çıkıyor. Kriptokornlar şu an güzel gidiyor.
Kökümüzde yine mantarlaşma devam ediyor. Şöyle çıkan yeni yaprakları görebilirsiniz ama şu an ışıktan dolayı biraz patlıyor. Şöyle üstten göstereyim biraz yaprakları, formatlarını. Şu arka tarafta lotusumuz yukarı doğru çıkmaya başladı. Madagaskar soğanlar güzel. Şurada görebilirsiniz aradan çıkan filizleri. Bu arada gübre de girmeye başladık. Seachem'in gübrelerini girmeye başladım. Onun da listesini birazdan paylaşırım sizinle. Bu arada içerisine ayrıca şöyle cüce kerevitler ekledik. Ayrıca biraz karides kolonisi de ekledim içerisine. Yavaş yavaş canlılar da girmeye başladık içerisine. Yaklaşık bir elli altmış tane kadar cüce kerevit girdim içeri. Onun haricinde bir elli tane kadar karides girdik ama tabii tankımız büyük olduğu için hiçbir şey gözükmüyor. Çoğu dağıldı etrafa, sağa sola. Onun haricinde şu bitkimiz Apogeneton soğan. Üzerinden bir dal salmıştı. Onu şöyle hemen size çiçeğini göstereyim. Çok güzel bir üzerine çiçek açtı. Bunun üzerinden tohumlar da atıyor. Birkaç gün önce şurada kabuğu da var. Şöyle göstereyim. Kabuğunu patlattı. Üzerinden şu şekilde çiçeğini açtı. Yani çok güzel mor bir çiçek şeklinde var. Ayrıca şurada bir tane daha geliyor. Bu Madagaskar olan soğanı. Bu da Ulvecus'un soğanı. İç kısmından geçiyor. O da böyle yine uzun açtı. Şu şekilde de bağlantısı var. Birkaç güne bu da kısmetse açar diye düşünüyorum. Şu an tankımızın her şeyi güzel gidiyor. Bayramın yarın Arife günü. Yarın da bir su değişimi daha yaparız kısmetse. Bayramı da öyle hazırlarız. Ondan sonrası da bayram sonrasında çekim yaparım size kısmetse. Kalan kısmı da oradan göstereyim. Şurada da bir tane Bloody Mary karidesimiz var. Onu da yakalayayım size. Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar bayram haftasından sonra mağazayı açtık. Şimdi geldik bugün on Haziran. Şöyle gelişmeleri bir genel göstereyim size tankla ilgili. Şöyle yavaş bir şekilde geçeyim. Şöyle kütüklerde yine hafif bir mantarlaşmamız var. Buçapilandralar güzel. Çiçek de açmaya başlamışlar. Şöyle göstereyim. Apogenetonumuzun çiçeğini. Şu Madagaskar'dan gelen çiçek. Şurada Ulvecus'un çiçeği. Bu da güzel açmaya başlamış. Şuradaki Echinodorus'ları göstereyim. Yaprak kısımlarını. Kelebeklerimiz güzel, içeride canlı geziyorlar. Şu aradan bir tane daha çiçeğimiz çıkacak filizlerde. Şurada lotus soğanımız var. O da güzel. Yukarı doğru yükselmeye başladı. Arkada da var bir tane lotus. O da aynı şekilde çıkıyor. Şu kısımda Diğer türleri göstereyim size. Bunlar da güzel tutmaya başladı. Kriptokonlarda gördüğünüz gibi yeni yapraklar bayağı çıkmaya başladı. Eski yapraklar attıktan sonra şu an kendi formuna dönmeye başladı. Buralardan da böyle göstereyim size. Hemen şöyle yan tarafa geçelim. Burada da kök salınımı devam ediyor. Echinodermuslarımız biraz daha boylanmaya başladılar. Aralardan yeni yapraklar çıkmaya başladı. Şurada görebilirsiniz. Odaklayabilirse. Şurada da yine aynı şekilde var. Biraz sert bir budama yaptık. Dev sazlarımız güzel. Arkaya doğru bayağı bir uzuyor. Şu an için her şey güzel gidiyor. Bakalım kısmetse bu vlogu da bu şekilde bitireceğim. Bir sonraki vlogda bir ay sonra olacak kısmetse. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.